Grili var, o anlıyor.
Ben de üçüncü oldum.
Grili, grili anlıyor.
Haklısınız.
Boşuna boşuna gelmiş gibi oldum.
Yok yok, öyle şey olmaz. Ee, ben bir söyleyeyim müdürüme.
Yani en azından bir fotoğrafımız bir çağrılabilirdik, ismimiz okunabilirdi. Biz de bir ton insan şu an bekliyor. Hani böyle hiç olmadı.
Doğru. Tamam, ben bir ileteyim bakalım bir şey yapabilirsem.
Lütfen. Lütfen.
Ben gerçekten kendim alamamış gibi üzüldüm yani.
Yani çünkü çünkü orada e, biliyorsunuz ki bir, iki ve üç e, özel olarak tutuluyor.
Evet. Yani.
Yani ne bileyim çağrılabilirdik. Hani çünkü herkesi çağırdılar neredeyse, bir tek Live Fest.
Tamam, ben bir danışayım.
Size zahmet.
Umarım olur yani, ben de kesinlikle sizin yanınızdayım.
Size zahmet. Çünkü Furkan'ı da mesela otuz bin kişi izliyor burada.
Evet.
Ve burada aldı yani, böyle aldı ödülünü. Hoş değil bence. O yüzden bir konuşulursa
Bilgi eksikliği olmuş galiba ya. Gerçekten çok özür dilerim ben. Yani benimle alakalı değildi ama.
sonuçta ya illaki ama sonuçta burada ödül gecesi olduğunu biliyorsunuz.
Evet. Evet. Doğru.
Ve Live Fest en son o Azerbaycan'dan geldi, ben şehir dışından geldim.
Onun için geliyor yani. Haklı canım, haklı.
O yüzden yani otuz bin kişi bekliyor.
Tamam.
Böyle bir şey olamaz.
Rica ederim.
Tamam.
Kimse vermezse ödülünü ben vereceğim orada. Yani iki dakika sürecek bir şey niye? Değil mi?
Kardeşim öyle şey mi olur ya? bire, bire, ikiye, üçe özel, hani on kişi çıkarttınız oraya, en azından bir, iki, üç olarak hızlı bir
Böyle bir saçmalık olamaz yani.
Hatta yanlış verdiler yani.
şekilde.
Bunu ilk önce Eda'ya verdiler.
Ha burada hediye mi verilir burada?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yazmıyor mu bu?
elli kişi ödül aldı. Benimki.
Olur. Ne yapayım, seni mi çekeyim?
Furkan gel, ödülü elinden alıp kaçacağım. Bir anda böyle yanımda dur, sen telefona bak. Hadi üç, iki, bir.
Başladı.
Başla. Bu ödül benim hakkım.
Ya ver ya.
Bu ödül benim hakkım. Furkan.
Abi merhaba.
Yağız ben, memnun oldum. Ne oldu?
Abi abi yüzlük yani Türkiye birincisiyiz ve otuz bin kişi sabahtandır burada ödülümüzü bize vermediler yani.
Üzdük galiba seni.
Ben Bakü'den buraya geldim.
Ödül?
Sahnede vermedi.
Sahnede ödül verilmedi.
Onu abi iki dakika yani şöyle bir şey yapsa. Çünkü videolar çekecektik. Ben Bakü'den geldim buraya. Vallahi billahi abi.
Tamam.
Yani elli kişi orada ödül aldı. Hiçbirinde sıkıntı olmadı. Ben de şey ödül ama.
İlgilenecek mi?
Yani
Gösterebilirdi.
Bir şey yapmıyorlar hala.
Bir fotoğraf, bir fotoğraf, bir fotoğraf çekilebilirdik hani.
Tamam. Lütfen ya abi ya.
En azından bir ismimiz okunsaydı keşke. Çünkü o kadar insan bekliyor.
Tabii canım.
Ee,
on kişi, on kişi, on kişi.
Hatta bunu da vereyim size, siz verin abi.
şimdi bana bir saniye verin, şunu sorayım.
Tamam.
Ee, sizin videonuz hazır mı diye ekrana vermek için.
Gel sahneye
Evet.
Kullanıcı adınızın
çıkın gibi herkes ödülleri
Evet.
olduğu.
getirsin bana.
Eğer öyleyse
Olması lazım. Çünkü yani birinci sıra Türkiye.
şu an yayında mısın bu arada?
Yayındayız.
Gel dur.
Hemen
Sahne bitti mi? Ödüller bitti mi?
Gidemez çünkü bizimkini verecek. Birlik olun, birlik. Birlik olun.
Vallahi çıkarsın.
Vallahi çıkartacağız.
Çıkar çıkar.
Delviye Bir dakika ya. Bir dakika hala ya, sinirlerim bozuldu ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Oğlum ya niye ben? Ya niye ben ben? Başkasında sorun çıksın. Abi geldi geldi beni buldu. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi olamaz. Ben biliyordum abi sıkıntı çıkacağını.
Ya bir şey diyeceğim.
Kur'an-ı Kerim ben biliyordum.
Kaos çıkarsana manyak.
Hayır niye ben yani? Ödül ne oldu ödül? Adamda mı? Ha ödül de gitti.
Ya yok bunları çıkarttılar ya.
Oğlum iyi kötü aldıydın işte oraya kalsaydı. Kanka şey video varsa video varsa alacaklarmış.
Bitmedi mi?
Ya şansım böyleyse abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi moralim alt üst oldu.
Herkes aldı mı?
O ödülü ben orada almadıktan sonra başlayayım öyle ödülü. Biz alamadık. Moralim çok bozuldu.
Niye almadın mı Furkan?
Ya ödülü bana orada vermediler da.
Niye?
Ne bileyim. Sıkıntı oldu ya.
Bak Furkan bak, benim kadersiz kardeşim bak.
Abla ba bağır çağır ya.
La getirin çocuğun ödülünü verin.
Tamam tamam tamam.
Vermediler ver. Kavga çıkaracağım. Bir kere de Furkan için saçımı yolsunlar. Furkan benim saçımı yolmuşlardı, gördün mü?
Çözeceğiz. Siz ne kadar kalıyorsunuz burada? Yani şey saat olarak.
Buradayız. Ya buradayız. Bitene kadar burada kalabiliriz.
Tamam. Sahneyi çünkü şöyle, şimdi müzisyenler geldi, ben halletmeye çalışacağım ama en kötü müzisyenler sahneden inince altmış dakika programları var konser. Ondan sonra D J setup'ı olacak zaten. O arada yine burası boşalıyor ve bu arkası zaten bizim kontrolümüzde.
Hı hı.
Yani mesele video sahneye çıkalım ödülü verelimse o arada da verebiliriz. Ben zaten buradayım.
Tamam yani olur.
Abi mesele zaten o.
Çünkü dediğimiz gibi insanlar bekliyor.
<laughs> Mesele zaten o.
Bize durmadan yazıyorlar.
Onu şöyle, şu an geç kalmış olsak bile müzisyenler sahnede olduğu için söylüyorum.
Tamam.
Müzisyenler sahneden inince altmış dakika sonra,
Kaçta kaç arası?
altmış dakika sonra.
yani onlar, onlar altmış dakika çalacak.
Bir saat. Tamam.
Yani konser başladı, altmış dakikamız var, öyle düşünün.
Tamam.
Ee, senin videonu soruyorum. Senin videon var arkada. Dolayısıyla sahnenin kontrolü bizde olduğu için burası boşalınca sahneye çıkabiliriz. Sahneye videoyu verebiliriz, ödülü de verebiliriz.
Kabul.
Kabul kabul, sıkıntı yok.
Furkan.
Merhaba.
İpek Çoku.
Ya
Ya Bakü, Bakü'den gelmiş.
listede ama yani elli kişi şurada ödülünü aldı. Bir bende sıkıntı. Ya bilmiyorum ki.
Kesinlikle çıkarsınız. Sizin isminiz de var, videonuz da Orada dediler ki gelmedi.
E niye çağırmadı? Nasıl gelmedi?
Öyle
Olur mu ben?
Vallahi öyle dedi.
Abi ben şey almışım da bileklik almazsa.
Tamam.
Var. Bilekliğim de var benim. Giriş yapmışım.
Kusura bakmayın vallahi çok özür dilerim.
Ya
Ben arkada videoyu çıkarmadım.
Evet. Bir de Murat Bey'in videosuna bakalım.
vallahi billahi otuz bin kişi şu an yayındayız yani.
Hangi yarışmaydı?
Hepsi orada.
Hangi yarışma? Bir sürü yarışma kafa kafa yanıyor.
Topluluk şampiyonları. Topluluk şampiyonları Furkan bir, ben üç.
Tamam. Bir de ona bakalım. Video varsa tamam.
Furkan, Marul, ben.
Ee, video varsa ee, Mert'in sahnesinden sonra
Topluluk şampiyonları.
Lütfen ya.
D J'den önce sahnede şu an sahnede ödül vereceğiz. O iki videoyu da sahneye aldım.
Niye abi elli kişi var orada bende sıkıntı çıkıyor? Yani
Birinci Marul oldu, ikinci.
Çözeceğiz. Problem yok.
Değil mi? Tamam.
Evet. Çözüyoruz.
baksana be hepsi.
Yeter ki çözelim.
Çözeceğiz.
Yemin ediyorum.
Çıksın Furkan biraz bateri materi çalsın.
Yok abi ya vallahi billahi ya.
Çözeceğiz. Gerçekten kusura bakma. Çok özür dilerim.
Yok yok problem değil. Eğer yine halledebileceksek problem yok.
Halledeceğiz. Halledeceğiz. Sana sıfırdan ödül töreni yapacağız burada.
E çok iyi olur yani. <laughs>
Murat Bey. Tamam. İki videoya bakalım.
Ha o sizde duruyor abi.
Yok, bunu alabilirsiniz. Bu kimin?
Ha bende dursun.
<laughs> Alın.
Ha bende dursun.
Ama sonra sadece.
Tamam bir de video falan çekecektik. Yani o kadar izleyen var sahnede mesela video aldığımızda da.
Tamam. Orayı halledeceğim ben.
Tamam. Bilinmiyor yani şu an burada ödül aldım mı almadım mı bilinmiyor.
Burayı halledeceğim ben.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler.
Kusura bakma.
Estağfurullah. Kankam bir saat varmış. Gidelim bir hava alalım.
O zaman bir saat sonra dedi değil mi abi?
Aynen.
Sanatçılar öyle dedi.
Evet, bir saat. Tamam. Bir saat.
Sanatçılar çıkacakmış, şarkı söyleyecektik bir saat sonra.
Biz bir hava alalım, gelelim.
Evet evet. Tamam buralardayız. Oğlum benim adım da Furkan'sa ben o ödülü o sahnede alacağım arkadaşlar. Şey demişler, demiş ki Furkan giriş yapmamış. Furkan senin o ağzını yüzünü. Furkan Bakü'den buraya senin fısınla mı geldi? He? Ahlaksız. Abi ben yayını kapatıyorum. Bir saat sonra açacağım. Orada ödül almaya yakın açacağım, tamam mı? Şarjım yok arkadaşlar. Ahlaksızlar.